Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'in kendi evinden paylaştığı çok güzel bir görüntünü sizler için paylaşmaktayım. Hande Erçel'in paylaştığı bu güzel görüntü oldukça muhteşem. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hande Erçel köpekleriyle beraber çok eğlenceli bir fotosunu paylaşmış. Ee, köpekleriyle beraber çok güzel paylaşımlar yapıyor. Ee, sevimli köpeklerini her zaman çok seviyor. Ve e, zamanını iyi değerlendirmeyi seviyor ve e, köpekleriyle beraber geçiriyor gününün çoğu vaktini. Hande Erçel oyunculuğu bir muhteşemlik. Hande Erçel oyunculuğu oldukça güzel ve e, Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in e, birlikte partner olması da e, biraz daha güzel çünkü Sen Çal Kapımı dizisinde oldukça büyük bir başarı elde etmiş oldular.